Çok becerikliyse
Panik oldu.
Nurten Hanım sen bu kadar panik yapma.
yapar.
Ay yapmaz mıyım ama
Aysun'un yapacağından emin değil misin?
Hayır, Aysun'da bir şey olmadı.
eminim ama.
Yapar.
Aysun oradaki gelinleri panik etti.
Yani.
Onlar panikletti.
Ya kim olsa panik olur.
Bak huzurlu bir şekilde yapamıyorlar.
Aynen. Onları da huzursuz etti.
Ya sen de Ayten'den mi korkuyorsun yetiştiremeyecek diye?
Niye? Evet.
Ya niye geç? Bak başladı zaten yavaş yavaş yapıyor.
Sen niye korkuyorsun Aysun geç kaldı diye?
Ya on dakikası gitti.
Onlar geç kaldı ama
Hayır efendim, ne on dakikası?
Malzeme ararken.
Herkes aynı şeyi yapıyor, görmüyor musun?
Nurten Hanım, onlar o eşyasını ararken bizimkinler de bir şey oldu.
Ama
Stres oldular.
olsunlar yani.
Şakanın da dozunu aştınız. Kendinizi de aştınız. Çizginizi aşıyorsunuz artık yani. Bak alırken elim kesildi burada.
Aysun sen şaka yaparken normal oluyor da bu, böyle şakayı kim yapmış bilmiyorum. Yine benim üstüme saldıracaksın eminim de.
Evet.
Sana da böyle şaka yapınca niye sinirleniyorsun? Ne şakalar yaptın sen burada?
Şu anda bütün okları üzerine çekiyorsun, böyle devam et. Demek ki sen yaptın ki direkt üzerine alınıyorsun olayı.
O kadar rahatım ki rahat rahat açıklama yapıyorum bu yüzden.
E, evet Ay Aysun, şey Zeynep abla, bunu senin yapmış olma ihtimalin de çok yüksek sonuç olarak.
Bence, bence Zeynep yaptı. Çünkü Zeynep senin, senin daha önce yapmış olduğun bir şey.
Ben yapsam ne derim biliyor musun? Aysun ben, ben sakladım ara bul derim.
Tabii bak, Aysun hepsini panikletti.
Evet, aynen.
Yemeklerini yapamıyorlar.
Aynen.
Sen buradan bağırıyorsun ama bak kızlar neredeyse işlerini yapamayacaklar.
Tamam şimdi. Tamam şimdi suçlusu Aysun oldu.
Aa, Aysun tabii.
Pek mi bağırıyorsunuz? Hayırdır?
Ama niye bağırmayayım?
Yoksa Ayten mi yaptı?
Baksana bak diyor ki bizi paniklettin diyor.
Sen dua et bu işin içinden Ayten çıkmasın.
Panik olmasın o da canım, işine baksın.
Ayten yapmaz öyle bir şey.
Hadi bakalım sen dua et.
Hayır, Ayten öyle bir şey yapmaz.
O da paniklemesin, işine baksın.
Sen dua et Ayten çıkmasın.
Allah Allah.
Ama hepsi aynı oldu, hepsi aynı oldu güzelim.
Çok bağırıyor.
Allah Allah.
Çok bir böyle üste çıkmaya çalışıyor. Kesin bunun altında Ayten var.
Suçunu bastırma ya. Allah Allah, suçunu bastırıyorsun.
Hangi suçtan bahsediyorsun ya?
Ayten.
Efendim.
Yok ya Dudu böyle bir şey yapmaya cesaret edemez.
Ben yapmam, yap, cesaret edemez değil, yapmam.
Bence bunu kesinlikle sen yapmışsındır.
Zeynep.
Yaptıysam yaptım da Aysun.
Artık Aysun'un sinirlendiğini gördün. Aysun'un ee, sana çemkireceğini anladın. Hemen rotayı bana çevirdin.
Sence böyle bir şeyler korkmuş olabilir miyim?
Çok akıllısın. Çok akıllısın.
Aysun ne ki ben burada Nurten'le mücadele ediyorum.
Ya evet, orası doğru.
Ay vallahi billahi daha program başlar başlamaz strese girdik yani. Ay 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 ay
Aa, burada da var bir tane Nurten Hanım.
Ne oluyor be?
Ne oluyor?
ay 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 örümcek var.
Ay ne oluyor ya? Ay. Hayırdır, hiç mi hayatınızda örümcek görmediniz?
Örümcek var.
Ne örümceği?
Öldür onu, öldür, öldür, öldür.
Aman neyin öldüreceğiz
Öldür onu.
Güzel oldu mu?
ya?
Anneciğim ya.
Ay kocaman.
Ay ne oldu?
Ben de korkarım örümcekten.
Korkma korkma.
Yani nerede yaşadınız siz?
Korkma.
Ay.
Ö- örümcek kocaman örümcek ayol.
Ay örümcek. Ay.
Bunlar hiç hayatlarında bir şey görmemişler. O kadar ki korkuyorlar.
Ay ben korkarım zaten örümcekten.
Dudu dudu ufacık
Ya bakayım. Oyuncak
Ne oldu
böcekten
mı o?
anne?
korkuyorlar.
Gerçek değilmiş.
<laughs>
Ay ödüm patladı.
Aa.
Gerçek bile ne, ne
Hadi gel otur yerine otur.
Annem nerede?
korkuyorsunuz ki bu kadar?
Anne.
Kaçtı gitti.
O kaçtı da ben burada kaçtım.
Annem nerede?
O çıktı.
Kaçtı gitti. Aa.
Bundan mı korktunuz?
Ne oldu ki?
Bundan korktular.
Kız sen mi yaptın bunu?
Ne oldu ben anlamadım bir
Ya
Yok ben
şey.
çok...
yapmadım. Ben niye
Yasemin teyze ya
Muhakkak Nuray Hanım
yapayım?
ondan mı korktun?
senin işindir bu. Otur kızım.
Yok ben.
Ya alt tarafı bir oyuncak örümcek ya bu kadar büyük tepki vermelerine inanamıyorum ya.
Otur.
Hayır ben yapmadım.
Aa nereye gitti?
Ama yani bu kadar korkacak ufacık şey ne
Kız sen mi yaptın yoksa?
Ay ne yaptım?
gerek var?
Ayol Nurten Hanım belki sen getirdin kadını oraya koydun.
Aşk olsun sana Nuray.
Ay yok.
Ay ödüm patladı benim. Ben korkarım gerçekten.
Ay gerçekten mi?
Bizim kork bir tane örümceklerden korktuğumuzu anladınız.
Tabii.
Bize öyle bir oyun yaptınız.
Ben gerçekten korkarım. Yılan bir, örümcek iki. Ay, tüylerim tiken tiken oldu.
Ufacık şeyden korkmaya gerek yok.
Abi bugün ne oluyor ya?
Bunu kim yaptı?
Ya bardağım da yok şimdi ya.
Acaba bunu kim yaptı?
Ama yalnız bir şey söyleyeyim, kim yaptıysa çok komik olmuş yani. O ne ya? Bir de Yasemin teyzenin tepkisi, Nurten teyzenin tepkisi beni bitirdi.
Kız korkuyor, korkuyor.
Ama sahte.
Çok korkuyor kayınvalide.
Gerçek değil ki, gerçek örümcek değil ki.
Normalde örümcekten korkan birinin bunu görünce tepkisi olmaz mı?
Ben o ben yapmazdım ya, anlardım. Aa bu şeymiş derdim, atardım giderdim yani.
Ay bu neydi ya?
Ay Nurten Hanım ufacık.
Neydi bu Allah aşkına ya?
Nurten Hanım nereye kaçtın gittin?
Kız örümcek çıktı yastığımın altından.
Ufacık böcekten mi korkup kaçtınız?
Ay biri şaka yapmış bize, otur.
Ne şaka mı?
Şakaymış. Zeynep aldı götürdü örümcekleri.
Ya
Ay biri burada.
oyuncak mıymış neymiş anlamadım.
Bak biri burada, biri orada. Ben de korkarım.
Ay ya böyle şaka mı olur ya?
Muhakkak Nuray Hanım yaptı bunu.
Nuray aşk.
Ben yapmadım.
Seni
Ya bundan
Ben
biliyordu korktuğunu.
korkulur var ya.
Bak çok tatlı.
Yani bunu görüp normal, ben bunu görsem oyuncak olduğunu düşünmem açıkçası Ayten.
Ben bundan hayatta korkmam. Ben direkt anlarım oyuncak olduğunu.
Ayten. Ayten.
Bu ne, tarantula mı bu ne?
Alemsin ya.
Kız bu şaka mıymış hakikaten?
Aşk olsun Nuray. Evet şakaymış.
Şakaymış, yok ben yapmadım.
Allah'ım ya bakar mısın?
Ya, gel, ya ge- gerçek olaydı Nuray. Ben ölürdüm vallahi.
Ya bizim korktuğumuzu bilen birisi yaptı. Dün konuştuk ya.
Evet Nuray, Nuray, Nuray yaptı.
Aa örümcekleri, örümcekleri götürdü şeyin masasına koydu Ayten'in, ne saçma bir şey.
Ay bu gülüyor.
Sanki Ayten yapmış gibi.
Ay var ya boğazım ağrıdı korktu.
Ay, ben de çok...
Ay şuna bak.
Aa aman Allah'ım.
Ay.
Ya bir şey söyleyeceğim Ayten.
Söyle.
Bu iş bence senin başının altından çıkmıştır.
Niye?
Sen bu, bu mutfağın içinde bir şey karıştıramıyorsun. Gidip kayınvalideler odasında yapıyorsun yapacağını.
Tabii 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 kesin öyledir. Senin zaten...
Tamam mı? Daha önce de benim kayınvalidemi yakmıştın yine.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bugüne kadar böyle bir şey oldu mu?
Bence bu da senin başının altından çıkmıştır.
Bir şey söyleyeceğim. Bugüne kadar benim tarafımdan böyle bir şey gördünüz mü?
Gördük işte. Niye konuşuyorum sence?
Görmediniz. Hayır şimdi demiyorum.
Yapmışsın işte.
Bundan önce.
Ama Duru, gelin, Duru geldi böyle şeyler oldu.
Öncesi sonrası mı var? Senin başının altından çıkıyor.
Niye ondan şüphelenemiyorsunuz?
Ya ben neden ben neden benden yaşça büyük insanlara böyle bir şaka yapayım ki? Çok sıradan ve çok basit bir şaka. Ben kayınvalidelere neden böyle bir şey yapayım?
Yaparsın. Tamam da senden önce böyle bir şey olmamıştı. Sen geldin oldu.
Ben niye böyle bir şey yapayım? Peki suçu benim üzerime atmak için sen yapmış olabilir misin?
Ben böyle bir şey yapmadım daha önce.
Ay gerçekten tüylerim tiken tiken.
Yani şunu dün konuştuk.
Evet.
Örümcekten korkuyoruz siz keçiyi getirince. Dün konuşup bugün nasıl böyle bir şey başımıza gelir?
Siz korkularınızı belli edince olmuştur o.
Aşk olsun sana
Ay bu çok rahat, bu yapmıştır
Çağırmışsınız.
Nuray, aşk olsun.
bu.
Çağırmışsınız.
Bir hemşerim olarak senden hiç beklemezdim bunu yani.
Bu var ya çok fena çıktı, bu çok fena çıktı vallahi.
Çağırma, çağırmışsınız siz.
Ay aşk olsun ya.
Şu sakinliğiniz var ya beni tedirgin ediyor.
Ay Nurten Hanım yeter artık yani ne yapabilirim ben
Ay çok rahat
Ay
kendimi
değil mi?
Nurten bir de yılan getirirse
mi burada çıkar?
Ay
yandık.
Aa!
yapar bu yapar, her şeyi yapar
Aa yeter artık.
Ay.
bu.
Yani ne oluyor? Hayırdır bana çatıyorsunuz bugün?
Ya çatmıyorum da çok bir rahatsınız böyle.
Her şeyi ora, onu gelinimden buluyorsunuz. Bunu benden buluyorsunuz. Hayırdır yani?
E çok rahatsın ama.
E ne yapabilirim canım?
Artık senden her şeyi beklerim.
Ben her zaman rahatım.
Her şeyi beklerim senden artık. Korktum.
Ama tamam da yani bu kadar da benim üstüme gelip de beni bu kadar
Siz geldikten sonra bu korkumuzu...
Ay.
sinirlendirmeyin.
Hay bu korkumuzu bildiniz, dün
Sinirlenirsen sinir vallahi bir
Ya gelinime
öğrendiniz, bugün bunu yaptınız.
sanki ben.
bana, gelinime bana hayırdır inşallah.
Ay.
Ha siz dikkatimizi dağıtmak istiyorsunuz, bizi demoralize etmeye çalışıyorsunuz ama başarılı olamayacaksınız.
Ha işte dağıtmak. Hayır hiç, hiçbir suçum yok. Onun için de hiçbir zaman içinde gocunmuyorum.
İnşallah yoktur.
Neriman Hanım hele dün siz bu kadar benim üstüme gelmediniz. İlk gün çeyreği aldım diye mi yani böyle yapıyorsunuz hepiniz hep yerden?
Ay ne alakası var ayol?
Allah'ım yarabbim.
Kıskandınız, kıskançlığından çatladınız herhalde.
Ne, ne, ne alakası var çeyrek aldınız diye onu mu kıskandık zannediyorsunuz?
Ama neden bugün hep böyle hepiniz birden, dün sen bu kadar üstüme gelmediydin.
Ne münasebet? E ne yapayım, getirmiş oraya örümcek koymuşsun bir tane de buraya.
Bugün bak sen de başladın. Ne biliyorsun, gördün mü?
Tabii korktuk yani bak kadın ne hale geldi.
Gözünle gördün mü?
Nurten Hanım koştu gitti.
Kaşıntı tuttu kadını.
Tamam da benim yaptığımı gördünüz mü gözünüzle?
E görürüz, kameralar çıkartır görürüz onu.
Çıkarır evet ama ben
Çıkacak, hepsi çıkacak.
Çıkacak, hepsini göreceğiz kimin yaptığını.
yapmamışsam özür dileyecek misiniz benden?
Özür dilerim.
Tamam ben yapmadım.
Dilerim.
Ama böyle de çeyrek aldık diye de kıskançlığınızdan çatlayıp üstüme
Canım çeyrekle ne
Ay yok ayol.
gelmeyin yani.
alakası var ya? Hemen
İlk günden aldık
Ay bir
bir çeyrek kadının havalara
diye.
çeyrekle seni ne
giriyor.
Aa, yani olmaz bu kadar.
kıskanacağız Allah aşkına be. Dün bir bugün iki.
Kız ne oldunuz siz demin öyle kayınvalideler bir taraftan, siz bir taraftan?
İnanamıyorum sana ya.
Seda Hanım, birisi Aysun'un tabaklarını, şey e, bıçaklarını, malzemelerini, her şeyini götürmüş.
Her şeyimi, her şeyimi.
Ayten de bunu benim yaptığımı düşünüyor.
Aa!
Yeni geldiğimi kullanarak bence kendisi yaptı, sabote etmek için beni kullanıyor.
Seda Hanım hiçbir şeyim yok. Çekmecem bomboş, bıçaklığım, her şeyim. İlk on dakikam boşa gitti.
Allah Allah!
Herkes yemeğini koydu, ben böyle bekliyorum burada.
Aa! Ne olacak peki? İndirelim perdeyi. Soru geliyor, hazır mısınız kız şeyler?
Evet.
Gemiyle dünya turu kazandınız.
Of ne güzel olur.
Ne güzel.
Bayılırız. En güzeli hem de büyük. Tamam mı?
Kruz gibi.
İki kamera hakkınız var. Birinde eşiniz ve siz, büyük süit olan da.
Diğerini çocuklarım.
Sim. Yok çocuk yok, gemiye çocuk yasak. Ya kaynananı alacaksın ya anneni, hangisi?
Çocuk yasak.
Ay onları niye götürüyorum ki?
Onlar gelmek zorunda. Bir kamera daha var ya.
Ha, ekstra birini daha götürmem lazım. Ya annem ya kayınvalidem.
Birini seç bacım. Ya annen ya kaynana.
Şimdi Seda Hanımcığım, ben kayınvalidemi götürsem orada kendini kaptan zanneder. <laughs> Burada kendini gelin zannediyor.
Hı.
Yani hiç riske atmam, annemi götürürüm.
Anneni götürsün.
Evet, götürürüm, bir dünyayı görsün.
Kaynanan buna bozul. Kaynanan bozulur mu buna?
Bozulur, bozulmaz olur mu? Bozulur ama onun da kızına çıksa o da annesini götürmek ister.